Muzaffer Bey, sene seksen dokuz, ilk hanımım öldü. Dört tane çocuk kaldı. En büyüğü İhsan oğlum on dört yaşında. En küçüğü bir buçuk yaşındaydı. Bu çocuğa şöyle bir şiir yazdım. Bir yaşında öksüz kaldım. Ağlama sen benim kuzum. Kaderin de varmış yavrum. Ağlama sen öksüz kuzum. Akşam olur annen yoktur. Ağlama sen derdin çoktur. Böyle koymaz bizi haktır. Ağlama sen öksüz kuzum. Gece olur anne dersin. Ağlayarak sen uyursun. Annesiz olarak büyürsün. Ağlama sen öksüz kuzum. Sabahları uyanınca, annem nerede deyince, unutursun oynayınca, ağlama sen öksüz kuzum. Hatırlan annen anlatın, gönlünü böyle aldatın. Beni sen işten söyletin, ağlama sen öksüz kuzum. Arif'tir ki unutulmaz, hayali gözünden gitmez. Mevlam yavrum neler etmez, ağlama sen öksüz kuzum.